Evet, günlük İngilizce 2 dersimize hoş geldiniz. Bu serinin ikincisi, biliyorsunuz ki birincisinde tanışma diyaloglarına bakmıştık. Şimdi ise yol tarifi diyaloglarına. Tekrardan hatırlatayım. Videoyu düzenli bir şekilde atlamadan izliyoruz ve diyalogları benimle tekrar ediyoruz. Gerekiyorsa notlar alıyoruz, tamam mıdır? Hadi bakalım, bismillah diyelim. Başlayalım. Şöyle 30 tane vardı hatırlarsanız planımızda. İnşallah bunları tamamlayacağız. Şimdi ablamızla abimiz konuşuyor. Geliyor ablamız ve diyor ki excuse me, affedersiniz, renklendirmelere tamamıyla dikkat ediyorsunuz. Excuse me, can you help me? Bana yardım edebilir misiniz? Can you help me? I am trying to find, yani çalışıyorum, try denemek, çalışmak. I'm trying şimdiki zaman çalışıyorum, to find, bulmaya çalışıyorum. The nearest subway station, en yakın tren istasyonunu, metro da diyebilirsiniz, metro desek daha doğru. Metro istasyonunu bulmaya çalışıyorum diyoruz. Burada biliyorsunuz ki ben derslerimde modomot çeviriden mümkün olduğunca kaçınıyorum. Dolayısıyla bulmaya çalışıyorum demedik de arıyorum dedik. Devam edelim. Abimiz cevap veriyor. Sure. Tabii ki, tabii. The nearest station is, yani diyor ki en yakın istasyon şuradaki açıklayacak. Is just sadece a few blocks away. Sadece birkaç blok ötede. Hani bazen blok olarak deriz ya, mesela biz bunu Türkçe'de birkaç sokak ötede, birkaç mahalle ötede, ne bileyim. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Burada diyor ki birkaç blok ötede aradığınız istasyon. Are you familiar with the area? Çok güzel bir kalıp arkadaşlar. Are you familiar? Tanıdık mısınız? Yani biliyor musunuz? Bir yerden tanıdık geliyor mu anlamında da kullanılabilir. Are you familiar? Yani buralarda mıydınız? Are you familiar with the area? Alan aslında bölgede diye çevrilebilir. Bu bölgeleri biliyor musunuz yoksa tamamıyla yabancı mısınız? Ona göre söyleyeceğim gibi bir şey, bir mana verebiliriz. Ablamız diyor ki not really, yok ya pek değil. I'm new here. Ben burada yeniyim diyor. Devam edelim. Abimiz ondan sonra diyor ki no problem. Tamam, sorun değil. Go straight, düz git. Straight düz demektir. Go straight down the street. Yani bu cadde boyunca, bu caddeden aşağı gibi de düşünebilirsiniz. Bu cadde boyunca git. Ne kadar gideceğim peki ben? For about, yaklaşık, about hakkında demektir edat olarak ama yaklaşık diye de bir manası vardır. For about 3 blocks. Diyor ki 3 blok düz gidin. Şu an bana tamamıyla dikkat kesilin, tanıtıyorum. And ve and then sonra turn right. Sağa dönün. Peki nereden sağa döneceğim ben? At the traffic light. Trafik ışıklarında sağa dönün. Dan gibi artık nasıl çeviriyorsak. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi dan den gibi anlamda from edatını kullanmıyoruz. Çünkü turn dönmek at'le kullanılır. Turn right at bir yerden. Hani trafik ışıklarından dönün, şu gördüğünüz binadan dönün, sarı arabanın olduğu yerden dönün. Bu şekilde.
You will see, ve döndüğünüz zaman göreceksiniz ki the subway entrance on your left. On your left, sizin solunuzda metro girişi, entrance, hani evlerimizde antre vardır ya arkadaşlar, girişte hall gibi. İşte antre girişi. O işte entrance aslında İngilizceden gelir. Subway entrance, yani metro girişi sol tarafınızda olacak. Onu göreceksiniz diyor. Devam edelim. Okay, tamam diyor ablamız. Straight for 3 blocks and then right at the light. Diyor ki şimdi bir özet geçiyor. Tamam, straight diyor, düz 3 blok kadar düz ve daha sonra ışıklardan sağa, doğru mu? Hani bu şekilde mi? Gibi 3 blok düz gidip ışıklardan sağa döneceğim. Aslında burada baktığınız zaman bir fiil yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben buraya döneceğim. Mana bu demek. O yüzden bunu yazmışım. Sonra diyor ki ablamız, peki anlattın ama is it far from here? Buradan uzak mı? Far uzak mı, from here buradan? Abimiz diyor ki it's not far. Çok uzak değil. Daha doğrusu uzak değil. Maybe a 5 minute walk. Yaklaşık belki de, belki de diye çevirelim bunu yaklaşıktan ziyade. Hani yaklaşık belki de 5 dakikalık bir yürüme mesafesinde. Hani orası it's a 5 minute walk. 5 dakika yürümelik ya, başka bir şey değil. Sonra diyor ki abimiz, just follow, sadece takip et. Neyi? The main road. Ana yolu takip et diyor. And you will find it easily. Find, bulacaksın onu kolay bir şekilde. Kolayca bulursunuz diyor. Son şeyimize geçelim. Bir tane daha diyalogumuz var. Great diyor ablamız. Harika. Thank you so much. Çok teşekkür ederim bir şey için. For your help. Yardımlarınız için, yardımınız için. Abimiz you're welcome. Rica ederim. Have a great day. İyi günler dilerim. Ablamız sonlandırıyor. Thanks, you too. Teşekkürler, size de iyi günler anlamında bu şekilde kullandık. Evet, bu bizim birinci muhtemel çok fazla kullanılan kelimeleri, yapılara aşina olmamız gereken diyalogumuz. Şimdi ikinciye geçelim. Daha sonra tabii ki size bir ödev vereceğim. Bu sefer iki abimiz. Hi, I'm sorry to bother you. Merhaba, rahatsız ettiğim için özür dilerim. Çok sık kullanılır arkadaşlar. I am sorry, özür dilerim, üzgünüm. To bother, ettiğim için diye çeviririz. Rahatsız etmek demektir. Someone, you. But ama could you tell me, bakınız burada can you demedik. Can you da diyebilirsiniz. Could you tell me de diyebilirsiniz. Bana söyleyebilir misiniz? How, nasıl olduğunu söyleyebilir misiniz? How to get, nasıl gidileceğini söyleyebilir misiniz? Peki nereye? How to get to Central Park. Bana Central Park'a nasıl gideceğimi söyleyebilir misiniz? Ya da gidileceğini söyleyebilir misiniz? Of course diyor abimiz. Tabii ki. It's not too far from here. Buradan öyle çok uzak bir yer değil. Is it? It's not too far. Too aşırı, far uzak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar far mesela bu diyaloglara bize ne katıyor? Far uzak. Uzak anlamı yol tariflerine çok kullanılır. Buna aşina oluyoruz.
Do you prefer walking or taking the bus? Yürümeyi mi yoksa otobüse binmeyi mi tercih edersiniz? Prefer, tercih etmek, kendisinden sonra fiil gelir, ing alır. Buna biz gerund yapı deriz. Do you prefer? Tercih eder misiniz neyi? Walking, yürümeyi tercih eder misiniz? Or ya da taking the bus. Take normal aslı itibariyle almak demektir ama otobüs bir araçla kullanıldığı zaman binmek anlamına gelebilir. Take taxi mesela, taksiye de bir taksi çevirmek de olabilir. Otobüse binmek mi yoksa yürümek mi? Hangisini tercih edersiniz? Abimiz diyor ki I don't mind walking. Yürümek sorun değil, yani bunu dert etmiyorum. I don't mind, problem etmem bunu. Ne o walking, yürümeyi. Peki diyor, how long would it take on foot? Yürüyerek ne kadar sürer? How long ne kadar sürer? Would it take alır. Aslında arkadaşlar sürer anlamında İngilizce'de alır kullanılır. Alır. Peki bu ne kadar vaktimi alır? Gibi soruları düşünebilirsiniz. On foot. Bunu tabi ayak üzerinde gibi düşünmeyeceğiz. Yürüyerek. Yürüyerek diye çeviriyoruz. Ne kadar sürer, ne kadar zamanımı alır? Devam. Abimiz biraz uzun cümle kurmuş. Şu toplam baktığımız zaman. It should take about 15 minutes almalı. Alır diye de çevirebiliriz. Yaklaşık 15 dakika sürer demişiz. Çünkü neden? Biz Türkçe'de böyle de ifade edebiliyoruz. Yaklaşık 15 dakikanızı alır. Go straight ahead on the street. Bu cadde üzerinde veya boyunca düz gidin diyor arkadaşlar. Ne peki, tamamını okuyalım. Until you reach the big intersection. Diyor ki arkadaşlar, o büyük kavşak, intersection, oraya varana kadar, ulaşmak demektir reach. Ulaşana kadar, until bir yere kadar düz git diyor bu sokaktan. Bu sokakta dümdüz git. Ta ki bizim Türkçemizde deyişimizle o büyük kavşağa ulaşana kadar. Daha sonra then turn left, sola dön. The park entrance, o parkın girişi var ya, girişi. Will be olacak on your right sağında after two more blocks, iki blok sonra. Parkın girişi iki blok sonra sağ tarafınızda kalacak. Sağ tarafınızda olacak. Çok güzel yapılar bunlar. Kaçırmayın. Devam. Bu da tekrardan bunu böyle bir nasıl diyeyim doğruluyor. Left after intersection, then right after two blocks. Got it. Kavşakta sola, iki blok sonra sağa. Anladım. İngilizce'de got it çok kullanılır günlük dilde. I understood gibi demezler. I get it, I got it. Anladım. Ve bunu burada dediğimiz gibi doğruluyor aslında baktığınız zaman. Is there a landmark I should look for? Bakmam gereken belirgin bir yer yine var mı? Hani bana tekrar böyle bir atıyorum bir araba göreceksin, şunu göreceksin, bunu göreceksin diye bir işaret verebilir misiniz? Var mı? Burada gramatik olarak biraz zorlanabilirsiniz. Bu var mı? That var aslında burada bir ilgi zamiri. I should look for. Aramam gereken, bakmam gereken bir şey var mı? Buradaki for edatını tabii buradan düşüremeyiz. Bu for buradaki landmark için. Yani nasıl diyeyim? İşte atıyorum I should look for a landmark gibi. Bir belirgin bir şey arıyorum gibi düşünebilirsiniz. Soru yaptığımız zaman is there a landmark? Belirgin bir şey var mı? Ne peki? I should look for. Bakabileceğim, bakmam gereken diyebiliriz.
Diyor ki abimiz yes, evet var. You will see, göreceksin, a large fountain at the corner. Köşede bir çeşme göreceksin arkadaşlar. Çeşme. Where you need to left. Diyor ki döneceğiniz köşede. Şimdi bu çok karıştırılır arkadaşlar. Bu şekilde ilgi zamirleri İngilizce'de, daha doğrusu işte adjective clause'lara falan. Burada neden where kullanılmış? Şimdi diyor ki şuraya bakın sadece. You need to turn left. Sola dönmelisin. Where you need to turn left, sola döneceğiniz yer anlamına gelir. Yani diyor ki at the corner, köşe, ama bu nasıl bir köşe? Bunu tanımlayalım. Sen sola döneceksin ya. Sola döneceğin köşe. Atıyorum üçüncü köşe, dördüncü köşe. Buradaki where orayı niteliyor. Orada diyor bir çeşme var. Sen zaten orada döneceksin. Bak sana bir belirgin bir işaret daha verdim. Dolayısıyla diyor ki kaçırman zaten zor. It's pretty hard to miss. Miss özlemek demektir. Kaçırmak, ıskalamak demektir. Mesela kurşun sıktınız, ıskaladınız. O. Kaçırmanız ne demektir? Of ya, yolu kaçırdım dersiniz ya. O anlamda. Devam edelim. Bu da son olsun artık ve ödevinizi vereyim. Perfect. Mükemmel ya. Thanks a lot. Çok teşekkürler. Bunlar zaten kolay. You've been very helpful. Çok yardımcı oldunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? You've been present perfect tense kullanmış. Neden? Çünkü bunları belli bir süre konuştular. Atıyorum 5 dakikanın sonucunda bu arkadaşımız istediği tarifi aldı. Ve diyor ki you've been, 5 dakikadır konuşuyoruz. Çok yardımcı oldunuz. Geçmişte başlayıp günün o anı etki eden zaman anlamında. Arkadaş diyor ki glad to help. Yardımcı olduğuma sevindim. Bakın kısa. Glad, I'm glad to help da diyebilirsiniz. I am demeyebilirsiniz. Enjoy your time at the park. Parkta iyi vakit geçir. Keyfine bak, takıl. Birçok an şekilde çevrilebilir. Thanks, I will. Teşekkürler, geçireceğim. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Sadece I will diyor. Burada bir fiil koymadı. Buradaki will'den sonraki anlam önceki cümleye bağlıdır. Şimdi dedi ki iyi vakit geçir. Thanks, I will, geçireceğim. Burada deseydi ki kahvaltı yap. Thanks, I will, yapacağım anlamına gelirdi. Anlaşıldı mı? Önceki cümleye bağlı. Çünkü kısa cevap vermişiz. Teşekkürler, geçireceğim, yüzeceğim, gideceğim. Hiçbir fiil koymuyoruz. Sadece will bu manayı veriyor. Take care. Kendinize iyi bakın. Bunu take care of yourself olarak da söyleyebilirsiniz. Ve son cümlemizde abimiz bitirsin işi. Glad to help. Yardımcı olabildiğime sevindim. Bu aynı şeyi mi yazmış? Pardon arkadaşlar. Burada aynı şeyi yazmışım herhalde. Olsun. Glad to help. Yardımcı olabildiğime sevindim. Aynısı zaten. Enjoy your time at the park. Parkta iyi vakit geçir vesaire yazdık. Gördüğünüz gibi yol tarifleri İngilizce'de böyle verilir. Şimdi sizden ne yapmanızı istiyorum? Şimdi sıra sende demiş abimiz. Öğretmen diyor ki şimdi sıra sende. Tabii ki de bunu kesinlikle Türkçeden, bakınız İngilizceden olmaz. İngilizceden yapmaya çalışırsanız konuşamayanlar kervanında katkın olursunuz. O yüzden burada ne yapmanız lazım? Bunu gerek bir kağıda yazarak yapabilirsiniz. Benim bu nokta bıraktığım yerleri. Gerek de dil ile mesela affedersiniz gözünüzde gördünüz ya, excuse me, bana yardım edebilir misiniz? Bunu dilinize tekrar etmek zorunda değilsiniz. Could you please help me veya can you please help me? Bunu siz söylediğiniz zaman zaten artık konuşuyor oluyorsunuz.
Bunları bu yol tarifi 1 için, bu da 2 için. Sizden nacizane isteğimiz gerçekten maksimum verim almak için bunları kendi başına çözmenizi, pratik olarak yapmanızı rica ediyorum. Beğendiyseniz yorumlar, beğeniler, aboneler size zahmet, havalarda uçuşsun, çok rica ediyorum. O zaman bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.